40.000 TL. Allah nimet çarpsın, kalbim çıkacak yerinden. Kurban olayım. Lütfen yalvarıyorum sana Sweet. Allah aşkına birazcık namusun kitabına haysiyetin varsa öde lan. Ananı sikeyim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Lan versene! Karpuz! Karpuz! Elma! Kalp kalp! Kalp! Orospu çocuğu kalp! Ananı sikeyim senin! Ya! Orospu çocuğu! Ya 40 bine nasıl küfür ediyorsun? Ananı bacını sikeyim ya. Ya yeter ananı sikeyim. Ya! <laughs> Ya bu nerede var? Nerede? Yeter ananı sikeyim, ver ya artık, ver. Birazcık. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Pembe yüzüm. Senin ananı sikeyim. Senin ananı avradını. Senin ananı avradını sikeyim. Orospu çocuğu. Ya 85 bin liraya. 13 bin ödedi ya. Ya böyle bir şey var mı? Allah'ım ben delireceğim ya. Ben delireceğim.